Herkese Polonya'dan selam arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yaklaşık bir aydır video çekmiyordum. Arada bir sakatlık yaşadım arkadaşlar. İşte iş yerinde bir sakatlık yaşadım. Yerimden zaten kalkamadım. Yani yürüyemedim doğru düzgün. Çok şükür şu an iyiyim. Artık yürümeye başladım. 12. ayın 23'ü 2023'te Prag'a gitmeye hazırlanıyorduk. İşte yılbaşından önce oraya gidelim. Orası nasıl karşılıyor, yılbaşını nasıl kutluyor onu görürüz. Bir tekrardan bir gezi yaparız diye oraya gitmeyi planlıyorduk. Biz hostel tutmuştuk yani iki günlüğüne. O da işte 5 kişiydik biz ekipte. 5 kişi olarak benim arabayla gidecektik ve orada 2 gün kalıp ondan sonra tekrar dönme bir planımız vardı. Ve 2 gün kala zaten ben iş yerinde sakatlık yaşadım. Bu yüzden o da iptal oldu. Paramız da yandı. 1200 zloty'de arkadaşlar yaklaşık yani 300 euro gibi para hava oldu arkadaşlar, gitti. Hatta biz rezervasyon yapmıştık. Ondan önce dedik ki iptal edelim. Hatta zamanımız da vardı. 2-3 gün zamanımız vardı. İptal de edemiyoruz. Eğer iptal etmek istiyorsan 100 zloty üzerine koyman gerekiyor. Yani 1200 değil 1300 yapıp o şekilde iptal edebiliyorsun. Ya da hiç gitmiyorsun. 1200 zloty'yi çöpe atıyorsun. Hostelde böyle bir hostelmiş. Vardı öyle bir, yani doğru düzgün işini yapan hosteller vardı. Hani rezervasyon yaptın mı diyelim ki Prag'a geldiğin zaman o hostele gidiyorsun. Aynı anda işte orada ödüyorsun. Ama işte bizim baktığımız hostelde böyle bir hostel olarak çıktı. Bu yüzden de paramız çöp oldu ve Prag'a da gidemedik maalesef. Neyse. Sağlığımız yerinde olsun. En önemlisi de o. Sizin de sağlığınız yerinde olsun. Çok önemli bir şey. Kamera bakıyordum kendim arkadaşlar. Kamera arasında gidip geliyordum. Hangi kamerayı alsam. Şu anda da zaten kamerayla çekiyorum. Kamerayı alsam diye yani yaklaşık bir 4 aydır araştırıyordum. Bugüne denk geldi. Şu kameraların arasında gidip geliyordum arkadaşlar. Ben bu aldığım kamera tam bir profesyonel kamera değil ama çok kötü kamera da değil. Orta derecede bir kamera. Lenslerini işte değiştirebiliyorsun falan. Yeni lens aldığın zaman işte taktığın zaman farklı bir görüntüler falan yakalayabiliyorsun. Bu arada mikrofonu da yeni sipariş ettim birlikte. Bu şekilde de işte şu anda bu kamerayla karşınızdayım arkadaşlar. Kamera arasında DJI Pocket yok mu böyle ufak kameralar, böyle ufak? İşte onu düşünüyordum, onu mu alsam? Veya Canon'un R10 versiyonu vardı ya da R50 versiyonu vardı. İşte bu aralarında gidip geliyordum. ZV-E10 modelinde kaldı arkadaşlar ve şu anda da bu kameradan çekiyorum. Sony kamerasından çekiyorum. Umarım görüntü iyi olur. Zaten ben bunları arkadaşlar gerçekten yani işte kanalıma ve size değer verdiğim için ben bunları yapıyorum. Size daha güzel kaliteli videolar sunmam için gerçekten bu kamerayı aldım. Daha güzel kaliteli videolar olsun. Çok yeri oluyor mesela, artık telefonda çekmekten yoruldum arkadaşlar. Telefonla artık belli bir yere kadar tabii ki de gidebilirsiniz. Telefonla çekilebilir, çekilemez demiyorum. Bundan önceki videolarımda zaten sürekli attığım, yani YouTube'a attığım bütün videolar zaten telefondan çekilmiş olan videolar ve şu ana kadar benim kanalıma abone olan kişi sayısı şu anda 1160 mı? İşte 1160 kişi de telefonla çekildi ve 1160 kişi de bu şekilde kanalıma abone oldular. Hani bu sadece kameraya da bağlı değil, telefona da bağlı değil. Tabii ki de işte insanın konuşmasına da bağlı olan bir şey. İşte senin kafa yapına da bağlı olan bir şey. Sürekli bir şeyler üretmen gerekiyor. Sürekli düşünmen gerekiyor. Nasıl videolar çekebilirim, nasıl videolar yapabilirim gibi gibi şöyle sürekli düşünceler oluyor arkadaşlar. İşte bunları zamanla tabii ki de yerlerine oturacak. Biz daha yeni yeni başlıyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım, planlarımız var. İnşallah o planları yavaş olsa da o planlarla gideceğiz. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Bugünkü videomuz arkadaşlar, ben daha önce yaklaşık 18 aydır, yani geçen sene Mayıs'ta geldim ben Polonya'ya arkadaşlar. Ondan beri de ben sürekli zaten hostelde kalıyordum. Hostellerin de nasıl bir yer olduğunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Yani kalabalık bir ortam oluyor. Eski kaldığım hostel, yani 12 kişi kalıyorduk. Bir odada 2 kişi vardı. Yani benim kaldığım odada 2 kişi olarak kalıyorduk. Aramızda hiçbir sıkıntı yoktu zaten arkadaşlar. Yan oda, işte yan oda 1, 2, 3, 4, 5 tane oda vardı arkadaşlar. İşte 5 odada da bir odada 2 kişi, bir odada 3 kişi, bir odada 4 kişi, bir odada 2 kişi olarak bu şekilde kalıyorduk. Ve artık sıkılmıştım arkadaşlar hostelden. Çünkü hani banyoya girmek istiyorsun, sıra. İşte yemek yapmak istiyorsun, sıra var. Hani rahat değilsin. Hani rahat çıkıp oturamıyorsun, işte ne bileyim. Yani sürekli böyle şeyler arkadaşlar. Yani pislik içerisinde birçok yerler tabii ki de işte sen toparlıyorsun ama diğer komşu odaları öyle değil mesela.
İşte bu yüzden de artık dedim buradan taşınmam gerekiyor. Bir ev tutmam gerekiyor kendime. Artık dedim yeter. Yaklaşık neredeyse bir 2-3 aydır ben sürekli ev arıyordum. Ev aradığım sitelerden de ben size bahsedeyim arkadaşlar. Hangi sitelerden baktım. Baktığım siteler arkadaşlar şu altta ekleyeceğim zaten. OLX var, bir de Otodom var. O sitelerden baktım. Hatta bu evden önce, şu anki oturduğum evden önce iki ev bakmıştık. İşte 3 kişi olarak gittik. Eve baktık, beğendik. Dedik ki işte biz buraya hazırız. Biz bu evi tutacağız dedik. Adamlarla konuştuk, anlaştık. Tamam dedi, yarın dedi tekrar bir konuşalım. İşte adamı arıyorsun, adam cevap vermiyor. Hani bu Polonyalıların tercihi şu şekilde arkadaşlar. Mesela ben diyelim yabancı, ben diyelim yerli, siz yabancısınız. Evin sahibi de X bir kişi. Diyor ki ben geldim, işte sen geldin, Türksün, ben yerliyim. İşte ben senden önce geldiysem Türk olayım, hiç fark etmez. Ben senden önce evin sahibiyle geldim, konuştum, anlaştık, tamam okey dedik. Ama yerli olarak ben geldiğim zaman seni işte kenara atıyor ve beni evin içerisine alıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde ev tutmak burada biraz sıkıntılı, yani problem. Bir de dil bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dil bilmezseniz de yine de bir zor. Bilmiyorum, belki büyük şehirlerde daha kolaydır. Onu da işte büyük şehirlerde ben sadece gezip gördüm. Ama gidip kirada daha oturma fırsatım olmadı. Sonra bir tane daha ev baktık. O da bize uymadı. Evin içerisi bomboştu arkadaşlar. Hiçbir şey yoktu evin içerisi. Bir de kira da zaten 1500 zlotiydi. İşte elektrik, su, işte ne bileyim çöpü, osu busu derken 2200-2300 zloty'ye gelecekti. Ben de dedim arkadaşlar biraz bekleyelim. Başka bir ev tutarız. Başka bir ev çıkar. Ondan sonra da tekrardan yani OLX'dan bakmıştım arkadaşlar. Oradan iki tane ev baktım. Aradım, adamla konuştum. İşte dedim ben dedim yerli değilim, yabancıyım. İşte ev vermek istiyorsan ben gelirim, bakarım. Anlaşırsak ben alırım evi dedim. Tamam dedi, gel dedi, bak dedi, ben dedi işte yani yerli yabancı seçmiyorum dedi. Gelebilirsin, bakabilirsin falan. Arkadaşı aldım, geldim, gördük evin içerisi. Ev bayağı hoşuma gitti. Evin içerisi zaten birazdan göstereceğim evin içerisini. Evin içerisinde her şey var, eşyaları falan. Sadece çantalarımızı aldık, bu şekilde geldik eve. Hazır bir ev zaten. Hiçbir şey almamıza gerek yok.
Fiyat olarak da zaten çok pahalı değil. Yani zaten Polonya'da ortalama fiyatlar da bu şekilde arkadaşlar. Ben fiyatı da birazdan ben size bahsedeceğim. Ne kadar aldım, ne kadar olacak. Sizin de düşüncelerinizi almak istiyorum. Ev nasıl? Beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? O zaman şimdi de evin turuna geçelim arkadaşlar. Tuvalet banyodan gidelim. Tuvalet banyoyu göstereyim öncelikle. Tuvalet banyomuz şu şekilde arkadaşlar. Gayet bu şekilde. Her şey güzel, temiz. Burada ışıkları falan da var. Bu şekilde. Bunu kapatıyoruz. Şimdi de burası da arkadaşlar salonumuz. Burası da mutfağımız. Şurada dolabımız var. Bu dolap değişti. Daha önce farklı bir dolap vardı burada. Onun işte alt kısmı çalışmıyordu yani. Dondurucu kısmı çalışmıyordu. Bu yüzden de dolabı değiştirdik. Adama dedik bu çalışmıyor. Bu yüzden de değiştirmek istedik ve adama söyledik, değiştirdi. Şu an bu dolap yeni. Göreceğiniz her şey biz geldiğimizde evin içinde vardı. Yani çok şey evin içinde vardı. Benim de kendi şeylerim var. Ama çok fazla değil. Göreceğiniz çok şey zaten evin içerisinde vardı arkadaşlar. Hazırdı yani, eşyalarını al, oturmaya başla. Bu şekilde evde. Şurada fırınımız var arkadaşlar. Bu fırın. Bu da çalışıyor zaten. Fırınımız çalışıyor. Bu da mikrodalga var burada. Bu da çalışıyor. Burada ocağımız var. Bıçağı her neyse bu gördüğünüz evin içinde vardı. Bunlar yani bu benim, bu benim. Burada işte bardak kısmı, bunlar da evin içerisinde vardı. Burada tabaklar falan, bunlar da evin içerisinde vardı. Başka şurada bir de bulaşık makinesi var. Bulaşık makinemiz de var bu evde. Bu da çamaşır makinesi. Bu da vardı zaten. Şimdi burası da şu şekilde, uzaktan bir çekimini yapayım. Bu şekil. Salonumuz. Burada bir tane masa var. Burada bir tane masa var. Yine oturacak işte misafirler falan geldiği zaman burada oturup sohbet muhabbet etmek için. Burada televizyon. Televizyon da burada vardı.
Bu da çalışıyor. Bu da hatta terazi de var. Terazi de evin içerisinde vardı. Bu da bizim değil. Şurada odamız var arkadaşlar. Bir tane oda. Ütü masası. Bu benim yatağım. Bu da arkadaşın yatağı. Bu odada bu şekilde. Yani ev gayet temiz bir ev arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size giyim dolabı var arkadaşlar. Benim bu evde en çok sevdiğim yer burası oldu arkadaşlar. Giyim dolabı. Yani istediğiniz eşya ne varsa her şeyi buraya koyabiliyorsunuz. İşte ayakkabınız olsun, her şey burada hazır bir şekilde. Benim en çok hoşuma giden zaten burası oldu. Bakın şu giyim dolabı arkadaşlar. Bu şekilde. Yani burada da birçok şey evin sahibinin, bizim de var. Burada işte ayakkabı kısmı. Ayakkabıları buraya. Burada da işte eşyalar, yani istediğiniz ne varsa buraya asılabiliyor yani bu şekilde. En çok benim hoşuma giden, gerçekten en çok sevdiğim burası diyebilirim. Ev turunu tamamladık arkadaşlar. Şimdi de bu evin kirası ne kadar? Ben size onu söyleyeyim. Arkadaşlar bu evin sadece evin kirası 1500 zloty. Hani tekrardan yine de şuraya bir euro olarak veya dolar olarak ben yazarım. Siz daha iyi anlayın diye. Çünkü zloty'yi bilen var, bilmeyen insanlar var. Zloty'yi bilmeyenler için ben mutlaka şu altta ben yazacağım, ekleyeceğim. Euro olarak kaç para yapar daha iyi anlarsınız. Kamu hizmetleri arkadaşlar. Kamu hizmetleri olarak geçiyor Türkçe'de. Yani 1500 zloty sadece ev kirası artı da 700 zloty kamu, yani 700 zloty kamu hizmetleri. Ondan sonra elektrik, su, gaz, işte soğuk su, bilmem sıcak su, bilmem buranın işte çöp. Ondan sonra işte ev temizliği, sonra damafon var burada evde. O bunun hepsi yani bize ayda 2500 zloty'ye denk geliyor arkadaşlar. 2500 zloty. Polonya'da zaten böyle bir evler için yani her şey işte burada dolabı, her şeyi var gördüğünüz gibi. Bu tarz evleri bulmak zaten hiç kolay değil arkadaşlar. Böyle bir ev için 2500 zloty sizce nasıl arkadaşlar bu fiyata? Yani gördüğünüz gibi her şey yerinde, her şey iyi, her şey temiz. Bu fiyata bu ev değer mi veya değmez mi? Onu da yorumlar kısmında yazarsanız. Size Sürprize gelelim. Polonya'ya gelmek isteyen, yani biliyorsunuz birçok insan, birçok kişi beni takip eden kişi bilir. Ben Polonya işçi davetiyesi gönderiyorum ve bunun üzerine de bir çekiliş yapmak istedim arkadaşlar. Yılbaşı çekilişi. Yani nasıl olacak bu çekiliş arkadaşlar? Çekiliş şu şekilde oluyor. 3 kişiye hediye olacak. Birinci arkadaşlar, birinci kişiye Polonya'ya tamamen ücretsiz iş davetiyesi. Buna vize dahil değil. Buna uçak paranız, hiçbir şeyiniz dahil değil. Bakın, sadece iş davetiyesi bir kişiye ücretsiz. Geri kalan iki kişiye de %50 indirimli olacak şekilde çekiliş var. Maddi problem yaşayan insanlar var. İnşallah benim isteğim işte maddi problemi çok zor olan, çok zor durumda olan insanlar kazanır. Ve size yardımım dokunmuş olur arkadaşlar. Şu kadarcık bir şey olsa da bir yardımım dokunsa ne mutlu bana. Bu yüzden arkadaşlar şansınızı deneyin, mutlaka deneyin. Hatta arkadaşlarınıza da paylaşın. Onlar da faydalansın, onlar da yararlansın. Belki bu siz değil, belki sizin arkadaşınız olur, belki siz olursunuz, belki tanıdığınız, çok sevdiğiniz insanlar olabilir. Belki tanıdığınız, çok sevdiğiniz akrabalarınız da bu kişiler, bu kazanan kişilerin arasında olabilir. Birinci ay 03 2024 tarihinde Instagram üzerinden canlı yayında kazanan kişileri ben açıklayacağım. Bu arada Instagram hesabımı altta ekliyorum arkadaşlar. Mutlaka Instagram hesabıma geçin. Oradan ben Reels paylaşacağım. Reels'ta ne yapmanız gerekiyor daha detaylı bir şekilde ben altta yazacağım. Onları da okuyup şartları yerine getirdikten sonra zaten çekilişe katılmış olacaksınız. Çekilişe katılım şartlarından kısa bir şekilde özetleyeceğim. Özetleyip geçeceğim arkadaşlar. Benim YouTube kanalıma abone olmanız ve Instagram sayfama abone olmanız ve zaten Instagram'da paylaşacağım postu kendi storylerinize eklemeniz, bu şekilde de çekilişe katılmış olacaksınız ve şansınızı da yakalamış olursunuz. Ellerinizi sıkı tutun arkadaşlar. Mutlaka katılın, mutlaka yararlanın. Ben istiyorum yararlanmanız. Bu şekilde de arkadaşlar bu videoyu da burada bitireceğim. Bu güzel bir video olmuştur. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ve YouTube kanalıma abone olmayan insanlar abone olun. Bu zaten kamerayı da bu yüzden aldım. Daha kaliteli bir video çekmek için aldım arkadaşlar. Sizlere daha kaliteli, daha bilgili videolar çekmek için bu kamerayı aldım. O zaman diğer videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.